Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Örümceğin neler yaptığı ile ilgili haberiniz var mı? Size bu konuya dair yepyeni bir hikaye hakkında bahsetmek istiyoruz. Bu tarz hikayeleri takip eden insanlardansanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. İş hayatının getirdiği yoğun hayat mücadelesi içerisinde özellikle de evli çiftlerin işe giderken çocuklarını evde bırakmaları ve çocuklarını evde bırakmakla birlikte onların evde kaldığı süreçte bunu nasıl değerlendirecekleri konusuna dair akıllarına ilk gelen zaman arkadaşı olan evcil köpeklerdir. Köpekler sadık hayvan olduğu için ailelerin ilk tercihi oluyor haliyle. Tabii bu çocuklara haksızlık olmuyor değil ama köpekler bu durumdan daha sadık oldukları aşikar. Ormana yakın olan bir aile de diğer aileler gibi aynı durumu paylaşmakla birlikte kendilerine çok yakın olan örümcekler ordusu dediğimiz davetsiz misafirler olunca işler biraz karışık olabilir. Evin penceresinden eve giren örümcekler, evine sürekli araba ile gidip gelen Valit bu durumu haliyle fark edemezdi. Böylece örümcekleri önce köpek fark etti. Allah'tan Valit'in köpeği doğduğu günden beri aile içindeydi ve çok zeki olduğu için bu duruma dair hemen alarm verdi. Böyle bir durum bütün köpekler için geçerli değil. Bazı köpekler bırakın zeki olmayı, havlamak ve kavga etmek dışında başka bir işe yaramaz ve güvenilmezdir. Ne ki Valit'in köpeği iyi eğitim almış insan gözünün fark etmediği, havalimanında yapılan arama tarama görevleri yapabilen ve özel cihazları takip edebilen olağanüstü bir donanıma sahip. Valit'in çocuğu ne zaman dışarı çıksa köpek de hemen peşine takılır. Onun her hareketini gözlemler. Çok çılgın bir köpek değil mi sizce de? Çocuk ile arasında çok güçlü bir bağ olsa gerek. Her ne kadar çocuk ve köpeğin rolleri farklı olsa da aralarında oluşan bu ilişki durumu örümceğin çocuğa saldırması ile köpek hemen refleks verip bu ilişkinin ne kadar güçlü olduğunu gözler önüne seriyor. Ama örümcek fark edilmesi çok güç bir tehdit olduğu için köpek ne kadar hızlı davransa da nafile. Bu yüzden hayvancağız canını ortaya koyup çocuğu ısırmasın diye kendini feda ederek örümceğin kendini ısırmasına neden oldu. Çığlıkları duyan bakıcı kadın yetişene kadar köpek kendini feda etmiş, 2 saatlik ömrü kalmıştı. Gelişen bu acı sahnede çocuk ağlayarak annesine doğru koşup haberi verirken örümceğin zehri çoktan köpeğin vücuduna sızmış ve bilincini yitirmişti. Annesi onları hemen arabaya bindirip kliniğe doğru yol aldı. Hızlıca veterinere gidip doktoru acil uyarı üzerine bilgi verip ardından hemen doktor köpeğe antioksidan enjekte edince aile de yarım saat boyunca bütün içtenlikleriyle dua ettiler. Köpeğin vücuduna en hızlı nüfuz eden CV enjeksiyon yani savunma mekanizmasının harekete geçmesi için sıvı enjekte edildi. Tabii bu köpeğin vücuduna giren iğne basit bir iğne değil. O çocuğun güvenliği, geleceği, huzuru ve onun hayatının dizaynını vaat ediyor. Köpeğin ruh durumu, düşüncesi ve temel odağı koruma odaklı olduğu için söylediğimiz bu misyonun koordinasyonudur. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.